Merhaba değerli takipçilerim. Bugün on bir Kasım iki bin yirmi iki Cuma, Polonya'nın bağımsızlık günü ve resmi tatil, her yer tatil, e, kapalı. Dolayısıyla ben de bu caddede, trafiğe kapalı caddede rahat rahat çekim yapıyorum ve göstericilerin hemen arkasından, e, çekim yapmaya devam ediyorum. Almanya, Avusturya ve Rusya tarafından üçe bölünen Polonya yüz yirmi üç yıl sonra on bir Kasım bin dokuz yüz on sekizde bir araya geliyor, bağımsızlığı ilan ediyor ve o gün bugündür bir arada yaşıyorlar. Tek bir devlet, tek bir millet olarak, e, ve her yıl on bir Kasım'da bağımsızlık gününü kutluyorlar böyle meydanlarda toplanarak. Bugün de, e, buraya biz sizler için geldik ve şu an çekim yapıyoruz. bin beş yüz kırk üç yılında dünya yuvarlaktır ve güneşin etrafında dönmektedir diyen Kopernik'in torunları, dünyaca ünlü bestekar ve piyanist Chopin'in torunları, Polonyalılar ulusal bağımsızlık günlerini kutluyorlar. Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi akşamın çok geç saatleri oldu ama Varşova'da kutlamalar devam ediyor. Yöresel kıyafetini giymiş genç kızlar var. Göstericiler arasında görebiliyor musunuz bilmiyorum. Basın mensupları yoğun ilgi göstermiş bu kutlamaya ve her taraf polis ve güvenlik önlemleriyle donatılmış.
I tamto muszę zdobyć.
Bunlar görevliler, turuncu bantlılar.
Jeszcze to i to i tamto muszę zrobić. Jeszcze to i to i tamto muszę zdobyć. Nie ma czasu. Nie ma czasu. Nie ma czasu. Nie ma czasu. Ła! Ła! Zajebiste! Przecież to i to i tamto nie jest.
Değerli takipçilerim, e, gösteri alanından ayrıldım. E, şimdi bir Türk marketine doğru ilerliyorum. Acaba Polonya'da fiyatlar ne kadar? Ve, e, ayrıca trafiğe kapalı bir alanda yaya olarak Polonya'nın en geniş caddesinde, caddenin ortasında yürüme keyfini sürüyorum şu an.